Sosyal medya ortamında popülerleşen anne ve babalar veya sosyal medya ortamından daha büyük kitlelere ulaşabilen anne ve babalar. Elbette ki bu durumu tek başlarına sağlamıyorlar. Çocuklarının fotoğraflarını teşhis edilebilecek şekilde internette paylaşmaktadırlar. Bu durumu biz sosyal medya ebeveynliği demekteyiz. Biraz daha toparlayacak olursak, sosyal medya ebeveynliği anne ve babaların daha büyük kitlelere ulaşmak amacıyla çocuklarının fotoğraflarını ve görüntülerini teşhis edilebilecek şekilde internetten paylaşmalarıdır diyebiliriz. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkileri görülen global bir vakadır sosyal medya ebeveynliği. Sosyal medya ebeveynliğinde birinci grup çocuklarının her anlarını kayıt altına alarak günlük tutmak istemektedirler. Öte yandan çevresindeki kişilerle de iletişim halinde kalarak sevinçlerini, üzüntülerini, heyecanlarını paylaşmaktadırlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırma sonucunda sosyal medyanın ebeveynlik için bilgili, faydalı bir mecra olduğunu ileri sürenler olmuştur. Duygusal ve sosyal destek aldıkları için bu anlamda da faydalı bir mecra olduğunu söyleyenler olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmada yüzde on birlik bir kısım ise ebeveynlerin başkaları tarafından çocuklarının fotoğraflarının paylaşılması halinde bu fotoğrafların kaldırılmasını talep ettikleri görülmüştür. Yine Microsoft'un yaptığı bir araştırmada ise Türkiye'nin de içinde bulunduğu yirmi beş ülke bu araştırmaya katılmış ve çocukların yüzde kırk ikisi ebeveynleri tarafından fotoğraflarının ve görüntülerinin çekilmesinden, sosyal medyada paylaşılmasından tedirgin oldukları sonucuna ulaşılmıştır. Şimdi bugün biz baktığımızda çocuğun anne karnına düşmesinden itibaren fotoğrafının, işte ultrason görüntülerinin sosyal medyada paylaşıldığını ve ilerleyen süreçte çocuk büyüyene kadarki olan süreçte fotoğrafların paylaşıldığını görmekteyiz. Yani dijital ayak izleri doğumdan öncesine kadar dayanmaktadır. bin dokuz yüz seksenler dönemindeki kuşakta ise on on beş yaş arasında dijital ayak izleri oluşmaktayken bugün doğumdan öncesine dayanmaktadır bu durum. Sosyal medyada çocuklarımızın fotoğraflarını paylaşan anne ve babalar şöyle düşünmekte, çocuk büyüdüğü zaman bu fotoğrafların paylaşılmasından mutlu olacaklarını düşünmekte. Oysa böyle düşünerek çocuklarının ayrı bir birey olduklarını unutmaktadırlar. Bu durum ilerleyen zamanlarda çocuklara psikolojik problemler olarak da dönebilir. Çünkü sosyal medyanın oluşturduğu algı mı ben devam ettirmeliyim yoksa gerçekteki olan beni mi devam ettirmeliyim diyecektir çocuklarımız. Çocukların hakları da ihlal edilmektedir. Çünkü çocuklar bu şekilde mahremiyet ve gizlilik ilkelerini e, ne olduğunu bilmemektedirler. Türkiye'de buna yönelik aslında çok da bir hukuksal e, yol var mıdır derseniz ailesine karşı Türk Ceza Kanunu ve Türk Medeni Kanunu'nun ilgili hükümleri çerçevesinde dava açması halinde bu fotoğrafların kaldırılmasını, bu fotoğrafların paylaşılmamasını isteme hakkı vardır. Ancak böyle olduğu zaman çocuk ve aile arasında ister istemez bir sert rüzgarlar esecektir. Dolayısıyla ilişkileri bozacak. Afrika Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde e, çocukların mahremiyetlerini ve çocukların bu konudaki duygularını ön planda tutan hükümler bulunmaktadır. Dolayısıyla Türk hukuk sisteminde çocukların fotoğraflarının paylaşılmasına yönelik olarak hem hükümlerde kişisel verilerin korunması kanunu da eksiklikler bulunmakta hem de yasal çerçevede eksiklikler bulunmaktadır. Ayrıca çocukların fotoğraflarının paylaşılırken çocuklarla sağlıklı bir iletişim kurulması ve bu fotoğrafların hangi amaçla neden paylaşıldığına yönelik olarak çocuğa e, anlatılması gerekmektedir ve çocuğun rızasının olması halinde fotoğrafın paylaşılması uygun olacak. Daha büyük kitlelere ulaşmak için çocukların fotoğraflarını teşhir ettiklerini görmekteyiz. İşte ürün yerleştirme, reklam almak gibi ekonomik çıkarlar altında bu e, yol benimsenmektedir diyebiliriz. Bazı markalar için bu avantajlı bir durum. Çünkü sosyal medyada çocukla birlikte kişisel ve samimi bir fotoğraf ve arkada o ürün olduğu zaman o marka için evet kabul ediyorum iyi bir etki yaratıyor. Peki çocuk bu durumda ne oluyor? Çocuk bu durumda metalaştırılmış olmaktadır. Instagram anneliği dediğimiz annelikte ise iyi anneliğin tüketime dayalı bir annelik modelinin benimsenmesi gerektiğini görmekteyiz. Bir de şimdi bu durumda menfaat elde edildiği için ya o ürün bedavaya kullanılmakta ya para alınmakta veya da e, bir maaş bağlanmakta ilgili kişilere. Şimdi biz bunları yaparken çocuklarımızın fotoğraflarını paylaşırken veya görüntülerini paylaşırken şunları hiç düşünmüyoruz. Birincisi, hukuka aykırı olarak bu fotoğraflar, görüntüler yüz tanıma sistemlerinin geliştirilmesi amacıyla işlenmekte ve teknolojik amaçlarla kullanılmaktadır. Öte yandan pedofili sitelerinde biz bu e, görüntüleri gö- e, biz belki bizzat görmüyoruz ama pedofili olan sitelerde Bunlar yayınlanmaktadır ve bunları bireysel bazda düşünmememiz gerekmektedir. Biz bilgilerimizin bu kadar e, ileri sürülmesi e, veya ulaşılabilir, kolay ulaşılabilir olmasının aslında toplumsal olarak bize nedenli eksi yaratarak döneceğinin henüz farkında değiliz. Çünkü biz henüz bir fragman dönemindeyiz. Bir film var önümüzde, bir film yayınlanacak ve bunun fragmanını izliyoruz. Şimdi Metaverse denilen bir dünyaya geçeceğiz. Bu dünyada ne olacak? Gerçeklik algısıyla sanal ortamdaki algı kişilerde değişecek. Dolayısıyla gerçeklikten koptukça kişilerin paralel evrene, yani psikolojik durumunun bozulması da daha üst noktalara taşınacak. Bebeklerimizin, çocuklarımızın böyle e, şımarık, komik, bizim dikkatimizi çekecek görüntülerini paylaştığımız zaman o anda evet bizim hoşumuza, izleyenlerin hoşuna veya sizlerin hoşuna gidiyor olabilir. Peki o kişi büyüdüğünde kendini nasıl hissedecek? O komik, kendini bilmez hallerinin başkaları tarafından izlenmesinden rahatsızlık duyacak mı? Biz bunları hiç düşünmeden paylaşıyoruz. Dolayısıyla çocukların aslında haklarını ihlal ediyoruz. Şimdi çocuk haklarıyla ebeveynlik hakları çakıştığı zaman aslında ebeveynin dediği de olmaktadır. Şimdi ben bununla ilgili size birkaç örnek vermek istiyorum. Yurt dışında bir ülkede bir kız çocuğu okuldaki bir arkadaşıyla, bir kız arkadaşıyla öpüşürken yakalanıyor ve ailesine disiplin soruşturması geçirmeye başladığı zaman ailesine bu durumu söylenmemesini rica ediyor öğretmenlerinden. Öğretmenler ise durumu düşündüğü zaman işte kızın kendisini savunma hakkını yeterince kullanamayacağını, bu yüzden ailesinden yardım alması gerektiğini ve bu durumu ailesinin bilmesi gerektiği düşüncesiyle kızın ailesine haber veriliyor. Kızın ailesine haber verildikten sonra mahkemeye taşınıyor bu durum. Mahkeme diyor ki sen diyor bu durumu kızın ailesine haber vermeyecektin. Çünkü kızın diyor kendi özel alanıdır. Bu özel alana saygı duyacaktın diyor. Daha sonra bir üst mahkemeye gittiğinde ise bir üst mahkeme aynen şöyle cevap veriyor. Ebeveynlerin diyor çocuklarıyla ilgili bilgileri bilmek, bu durumlarda onları yönlendirebilmek amacıyla kendilerinin bilgilendirilmesi uygun olmuştur deniyor. Yani ebeveynlik haklarıyla çocukların hakları kimi zaman çatışmaktadır. Bir diğer örnek ise Türkiye'de yaşanmıştır. Türkiye'de bir anne çocuklarının sürekli olarak sosyal medyada fotoğraflarını paylaşmakta ve bu şekilde kazanç elde etmektedir. Boşanma davasında baba diyor ki çocuklarımın sürekli fotoğraflarını paylaşıyor, bu duruma son verilmesini istiyorum. Bu duruma son verilmeyeceği için de diyor velayet hakkının tarafıma verilmesini istiyor. Bir süre boyunca velayet hakkı babaya veriliyor. Daha sonra velayet hakkı anneye verilirken anneye sosyal medyada paylaşım yasağı konuluyor. Tabii bu kararla ilgili e, tüm ayrıntılara ulaşamadığım için size bu kararın neden verildiği konusunda bir yorum yapamıyorum. Burada dikkat edilmesi gereken husus şudur ki sosyal medyada çocukların sınırsızca fotoğraflarının paylaşılması ve bu amaçla e, para kazanılması doğru değildir diyebiliriz. Sosyal medya ebeveynliğinde üç gruba yönelik olarak tavsiyelerim bulunmaktadır. Birincisi politikacılara yönelik olan tavsiyelerimdir. Kişisel verilerin korunması kanununa çocukların hakları ile ilgili olarak çocuklarla ilgili olan paylaşımlara yönelik olan hükümlerin eklenmesi yerinde olacaktır. İkincisi dijital okuryazarlık eğitiminin verilmesi yerinde olacaktır. Üçüncüsü sosyal medya ortamından paylaşımda bulunan annelerin çocukların görüntülerinin internet üzerinden hızla yayılabileceği dikkate alınarak gizlilik konusunda teknik tedbirlere uyup uymadıkları konusunda bir yasal yaptırım olması gerektiğini düşünüyorum. Sosyal medyada takipçilere yönelik olan paylaşımlarım ise sosyal medya ebeveynlerinin yaptıkları yorumların uzman görüşü olmadığına dikkat çekmek istiyorum ve bu ebeveynlerin kullandığını iddia ettikleri ürün veya ilaç, aklınıza kıyafet, aklınıza her ne geliyorsa bunların ticari amaçla söylenebiliyor olduğunun göz önünde bulundurulması ve burada ekonomik bir çıkar olduğu gözetilerek bu yorumların dinlenmesi gerektiği konusunda tavsiyede bulunuyorum. En son grup ise sosyal medya ebeveynlerine yönelik olan tavsiyemdir. O da şu: bu paylaşımlar yapılırken çocuklarınızla sağlıklı bir iletişim kurulması gerektiği, bu paylaşımlar yapılmadan önce çocuklarınızdan izin alınması gerekmektedir. Bu izni aldıktan sonra paylaşımlarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. İnternetin unutmayan bir hafızası olduğunu da düşünerek çocuklarınızla ilgili olan tüm bilgileri koymamanız gerektiğine de dikkat çekmek istiyorum. Yani ad, soyad, doğum yeri, doğum tarihi veya bulundukları, yaşadıkları il, ilçe gibi ayrıntıların verilmemesi gerekmektedir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.